Burada makine tasarım teknolojisi atölyesinde otomotiv parçaları yan sanayisine, özellikle otomotiv yan sanayisine seri imalatta parçalar üretiyoruz. Yaklaşık 3-4 senedir döner sermaye kapsamında üretimimiz var. Şu anda bizim burada iki tane CNC frezemiz var, iki tane CNC tornamız var. Bunlar sanayi tipi tezgahlar. Seri imalatta çalışabilen tezgahlarımız. Daha sonra 4 tane universal frezemiz var. 3 tane universal tornamız var. Yine bunlar da manuel olarak parça üretimi yapmaktayız.
Peki hocam, bu sadece
Hem yurt içi hem yurt dışı, genel itibariyle bizim yan sanayine çalıştığımız için genellikle yurt içi firmalar da direkt yurt dışına ihracat yapmış oluyorlar. Genellikle Avrupa ülkelerine ihracat yapan firmalarla çalışıyoruz.
Tabii ki biz Mesleki ve Teknik Öğretim Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir okuluz. Burasının temel görevi işte nitelikli, aranan insan dediğimiz teknik elemanları yetiştirmek. Ama görevimizi sadece bununla sınırlı tutmuyoruz. Aynı zamanda biz öğrencilerimizin dünya ile entegre olmaları, farklı mesleki eğitim çalışmalarına adapte olmaları ve farklı durumları onlara yansıtmak adına çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bununla ilgili Avrupa Birliği projelerimiz var. Kardeşlik, uluslararası kardeşlik çalışmalarımız var. Yine sanayimizde güçlü bir işbirliğimiz var. SİYAD'larımızla ve Bursa Ticaret Sanayi Odalarımızla birlikte götürdüğümüz projelerimiz var. Protokol yaptığımız çok sayıda işletmemiz var. Yaklaşık 60'ın üzerinde işletmemiz var. Bununla birlikte eğitim, öğretimi yani mesleki eğitime destek vermek adına her türlü etkinliği birlikte yapıyoruz.